Özellikle yirmili yaşlardan itibaren kadınlarda vajenden kötü koku gelmesi, sarı renkli, beyaz, peynir gibi akıntı olması veya renksiz, bol, sulu, yeşil, köpüklü akıntılar olması tamamen patolojik bir durum ve özellikle reproduktif dönem dediğimiz yirmi ile kırk beş yaş arası kadınlarda çok sık karşılaşılan bir durum. Şunu bilmek gerekiyor. Kadınların hemen hemen hepsi genital akıntıyla karşılaşabilir. Bununla birlikte bu kadınların yaklaşık yüzde beşi, yani çok az bir kısmında bu genital akıntılar tedaviye dirençli bir hale gelebiliyor. Yani doktora gidiyor, akıntısı için ilaç kullanıyor, fitil kullanıyor, ikisini birden kullanıyor ve şikayetleri düzelmeyebiliyor. Çünkü bu yaklaşık yüzde beşlik grupta ne yazık ki bizim tedaviye dirençli genital akıntılar veya tedaviye dirençli enfeksiyonlar dediğimiz tablo ortaya çıkabiliyor. Genital akıntılar ne yazık ki zaman zaman zor tedavi edilebiliyor. Ama eninde sonunda biz bunları bireysel tedavilerle düzeltiyoruz. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Genital akıntının altında başka bir problem var mı? Yok mu? Örneğin cinsel ilişki sonrasında ortaya çıkan kanlı bir akıntı kadında bir rahim ağzı kanseri olduğunu veya rahim kanseri olduğunu düşündürebilir. Bununla birlikte düzelmeyen koku altta daha ilerlemiş bir bakteriyel vajinozis tablosu olduğunu düşündürebilir. Bu nedenle genital akıntıları küçümsememek gerekiyor. Düzelmeyen akıntılar varsa mutlaka detaylı jinekolojik muayene olmaları gerekiyor.